Atmos, binlerce krallığın dünyası. Her krallık kötülüklere karşı bir gök şövalyesi tarafından korunur. Canavarlara, dolandırıcılara ve hepsinden kötü olan Siklonyalılara karşı. Gelmiş geçmiş en iyi gök şövalyesi Fırtına Şahinlerinin lideriydi. Misyonu krallıkları birleştirip kötülükleri sonsuza dek uzaklaştırmaktı. Ama ihanete uğradı. Fırtına Şahinleri yenildi ve her şey değişti. Şimdiye kadar. Ben Arrow, orijinal Fırtına Şahinlerinden geriye kalan tek kişi ve misyonlarını ben üstlendim. Bu benim bölüğüm. Finn, keskin nişancımız.
Çikiçik.
Junko, güçlü adamımız.
Ya, özür dilerim.
Piper, uzmanımız.
Hadi başlayalım.
Stork, dümencimiz.
Mahvolduk.
Ve tabii ki ikinci pilotum Radar. Biz Fırtına Şahinleriyiz. Ve bizim için gökyüzü sınır değil.
Woohoo!
Fırtına Şahinleri. Ateş ve Buz.
Geldik mi patron? Geldik mi?
Raptor'u rahatsız etmeyi bırak. Oraya varınca gelmiş olacağız.
Onu rahat bırakın çocuklar. Sadece heyecanlı. Ve öyle olması normal.
Bize hikayesini anlat patron. Orası nasıl? Bir daha anlat.
<laughs> Benim küçük gizli cennetim orası çöl çocuklar. Göz alabildiğince kavurucu kum. Sizi kertenkele cennetine götürüyorum.
Pek emin değilim. Daha sıcak bir yer hayal etmiştim ben.
Bunun cezasını çekecekler ha?
Sıfırlar! Sıfırlar! Sıfırlar!
Bunun bir festival olduğunu biliyorum ama bu adamlar kontrolü kaybetmiş.
Evet. Harika, öyle değil mi?
Tamam, çok güzel sıçrayış. Billy Rex için alkışlarınızı duyalım.
Stork, şuna bak. Görmek istediğim buydu. Bu bir tipi kristali.
Ve onun sayesinde yeni bir evimiz var.
Ve bende ciddi bir termal felç sorunu var. Ha evet, uyuştu bile. Tüm kolumu kaybetmeme çok az bir süre kaldı.
Özür dilerim.
Ben Kondor'da olacağım.
Bak patron. Siklonyalıların Blizaris'i ele geçirdiğini sanıyordum.
Geçirdiler. Ve o şapşal Blizariyalılar yeni bir ev arıyorlar. Uzun sürmeyecek. Hepiniz takip edin.
Hava atmak istemiyorum ama daha önce hiçbir pasta yeme yarışmasını kaybetmedim.
Demek öyle Junko. Onları buz halinde yediğimizi bilmiyordun galiba, ha?
Ona sadece 3 saniye veriyorum.
Beyni dondu.
Beyni dondu.
Isıtıcı bobinlerin ısıtması gerekir. Bunu anlamak o kadar zor mu? Aa, tamam, ben de ölürüm. Ama böyle kritik bir misyonda elimden gelenin en iyisi budur.
Bitti. Hala pasta yeme şampiyonu benim.
Merak etme koca C.
Soğuk, çok soğuk.
Eninde sonunda buzların çözülür.
Ah, bir fikrim var çocuklar. Siz fırtına şahinleri ve biz mutlak sıfırlar arkadaki arazide biraz yüksek hız antrenmanı yapalım mı?
Bu harika olur. O sırada haritamı yenilerim mi?
Aa, hayır, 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 hayır. Bayanlar bu antrenmana katılamaz. Senin kızlarla kalman gerekecek. Rock and roll zamanı.
Onu boş ver. Benimle gelebilirsin.
Unut gitsin. Fikrimi değiştirdim.
Emin misin? Çünkü...
Erol, unut gitsin dedim.
<laughs> O çocuklar baykuş gibi. Ben bölüğümün iyi antrenmanlı olmasını isterim.
Dur bir dakika. Senin bölüğüm mü dediğini duydum.
Aa evet. Adım Suzilu. Blizaris'in gök şövalyesi.
Buralarda bir yerlerde ısı olmalı. Buhar. Ha, bu güzel. Buz mağarası. Ha, bu kötü. <laughs>
Hadi donduralım kızlar.
Bu inanılmazdı. Tüm köyü siz mi yaptınız?
Tüm terayı biz yaptık.
Vay canına. Çok düzenli görünüyor.
Deniyorum. Sen de denemek ister misin?
Evet.
Vay canına! Doğal yeteneğim var.
Eğer bütün işi kızlar yapıyorsa biraz takdiri hak ediyorlar, öyle değil mi? Evet.
Evet. <laughs> Ama hepsi bu değil Piper. Burada işimiz bittiği zaman çevrede bulunan birkaç eski tozlu terayı da değiştireceğiz. Aynı burada yaptığımız gibi.
Eğer kimsenin umrunda değilse.
Elbette değil. Güzel soğuk kar varken topraklı taşları kim ister?
Şuna bakın.
Güzel, sıcak. Eller sıcağı sever, ayaklar da sever. Kertenkeleler de sever. Kertenkele mi?
Bu etrafı ısıtacak değil mi patron?
Evet ve o sıfırlar çamura sıkıştıkları zaman onlara Raptor stilinde bir ziyarette bulunacağız.
Bir ziyaretçimiz var patron.
Pes edersen hızlı ve acısız olacağına söz veririm.
Beni asla yakalayamazsınız. Sizi uyarıyorum. Böyle durumlarla başa çıkmayı iyi bilirim.
Blöf yapıyor.
Hadi ya.
Göremiyorum.
Ha evet, işte hayat budur.
Bak, ona zarar vermek istememişsindir. Ama Piper da Fırtına Şahinlerinin bir parçası. O da burada olmalıydı.
Ama gök şövalyeleri buraya gelmez ki. Bu sadece bölükler için.
Aha, Piper'ın gök şövalyesi olduğunu sanıyor bak.
Dur, yani sen değil misin?
Ne oldu dostum?
Boş ver.
Hey bakın, burası su olmaya başladı. Aa!
Çocuklar, buradan gitme şansımız var mı?
Çığ geliyor!
Olamaz. Bir tane daha patladı. Burası eskiden sıcaktı. Sanırım henüz evcilleştiremedik.
Dondurmadan önce canlı varlıkların olup olmadığına bakmadınız mı?
Yüksek sesle bağırdı.
Ağlamayı bırak koca bebek.
Durun ikiniz de. Şimdi dinleyin. Daha hızlı ısıtmamız gerekiyor. Lugi, sen burada kalıp bunu hallet. Sence bunu başarabilir misin?
Evet patron.
Spitz ve Horn benimle gelin. O küçük semenderi yakalayacağız ve asla doğmamış olmayı dileyecek.
Çok şanssızım. Donmuş bir başlatma yayı sonum olacak. Ama bataklık ateşinden daha iyidir.
Ah, bu harikaydı. Woohoo!
Aa! Harika.
İşte onu bulduk. <laughs>
İçeri girmeyi başardılar. Bu hiç iyi değil. Onlar için. Merhaba. Bu şey açık mı? Evet, size acı ve ızdırabın gelmek üzere olduğunu bildirmek isterim çocuklar.
Evet öyle kurbağa. Senin için.
Spitz, konuşmayı bırak ve ışık şalterini bul.
Buldum.
Bu muydu yani?
Ah, henüz bitmedi.
Oh.
Budala! Manyetik bir asansörde duruyorsun. Sizin neyiniz var? Bir kere olsun dikkati üstünüze çekmeseniz.
Neden hep beni arkada bırakıyorlar? Bu haksızlık. Acaba...
Ah, hayır. Daha bunu daha önce yapmamıştım.
Çünkü bu bir dağ değil. Bir volkan.
Alarmı başlatın.
Bozuk mu? Hiçbir şey duyamıyorum.
Öyle mi?
Bir daha kar sporuna evet dersem beni lütfen durdur.
Bu nedir?
Geri dönmeliyiz. Sorun çıkmış.
Evet, gerçekten öyle.
Oh, o ayağımdı.
Sessiz, geliyor. Size nasıl yapıldığını göstereyim.
Neyin yapıldığını?
Lugi, sen neden buradasın?
Ben yardım etmeye geldim.
Ama sana zaten iş vermiştim.
Evet, gitti. <laughs> Hızlı ısıtmalıyız dedin. Ben de hepsini içine attım patron.
Ne yaptın?
Çok kötü, çok kötü. Ah! Ah!
Aa!
Ah!
Aa!
Ah! Ah! Ah!
Harika. Yavaş yavaş kavramaya başladılar işte. Ha. Sanırım alev aldım.
Sence bu ateşi durdurur mu?
Sanırım öyle olmayacak.
Buradan çıkmalıyız patron.
Bir Raptor asla avını terk etmez. İşimiz bitince gideceğiz.
İşim bitti kurbağa.
Son bir isteğin var mı?
Evet. Gemimden gidin. Evet.
Herkes dağa çıksın.
Harika zamanlama Stork.
Tamam, bu utanç verici.
Bu sonumuz olabilir. Ama en iyisini yapmalıyız. Sosisli isteyen?
Hayır.
Arrow'dan Stork'a. Dikkat, yardıma ihtiyacımız var.
Bir numara çek dostum. Bu gerçekten lav.
Leaper.
Yemeği sonra yersin. Şu anda çok önemli işlerimiz var.
Patron. Bu kötü değil mi patron?
Tamam o zaman. İçeri sıkışmanız gerekecek.
Suzilu, herkese yetecek kadar yer yok. Erkekler ne olacak? Yardım etmeliyiz.
Ah, benim erkekler çetindir.
Lava karşı mı? Kimse o kadar çetin değildir. Ve herkesi kondora bindirsek bile buranın canlılarına ne olacak? Bunu düşündün mü? Tipi kristalin bunların hepsine bir son verebilir. Oraya attığımız anda...
Onu atmak kolay değil. Bu tipi kristali bizim için her şey.
Suzilu, sen gök şövalyesisin. Bunu düşün.
Evet, kurtulduk. Hey, biz buradayız.
Ah, onu düşürdüm.
Sıkı tutun.
Varmak üzereyiz.
Evet, işte bu. Nereye gidiyorlar?
Sanırım yürümek zorundayız.
Terranord'un gök şövalyesiyle konuştum. Oraya gitmek isterseniz elbette gidebileceğinizi söyledi.
Orası gerçekten çok soğuk.
Evet ama çok sıkıcı insanlar. Onlardan daha iyi rak yapan pireler bile gördüm.
O zaman siz çocuklar onlara rak yapmayı öğreteceksiniz.
Rakı yaymak.
Geçici olarak düşünün. Gerçek eviniz uzun süre Siklonya'nın elinde kalmayacak. Tabii biz yardım edersek.
Güzel bir düşünce. Neden sorumlu olduğunu merak ediyordum.
Ah, seneye tekrar gelir miyiz patron? Ah, ah.